Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars'ın ilk bölümünde karşınızdayım. Heh, söyledim. Söyledim, söyledim. Kaç bölümde söyleyemiyor. <laughs> Ağzımda takılı kaldı. O Iron Chest Plate güzel. Hop hop hop. Hop, birlikte kalsın. Gron, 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 gron. Başka bir şey yok. Adam orada kaldı lan. Yok, düşmüş. Ortaya gitsem. Buradan az kişiyiz ya. Ama şuradan var, ben şuraya gideceğim. Şu adaya. Oradan ben ortaya giderim. Hemen böyle ilerleyelim. Zaten 3 kişi mi kaldık, ne kaldık? Oha. Anam. Yuh. Map'ler burada şey yan yana. Alt alta. Aha, o mantar map'ini bulduk. Vış. Oha, böyle bir dünya mı var? Yuh. Tut. O kadar attım, iki tanesi tuttu be. Dur şu seküsün ikini alayım. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. O helal bana iron kılıç. Hadi. Oha, hayvanların hepsi ortaya gitti. Kazanırsak iyi olur ya. <laughs> Çok da uzun sürmez ha. Hem de kazanmış olur. İlk videodan kazanır. Arkadaşlar sesim biraz az gelebilir. <coughs> Hastayım. Bence şu bak yukarıda gel. Da. Sen ağzını sıçtım oğlum, sen dur, sen dur. Sen kime bulaştığının farkında mısın? Bitch.
Öl. Oha. Buk. Yeah, kazandım. Çok kastı ilk başta. Aa, kostümüm değişmiş. Çok güzel kostümüm vardı. Alex'in de ne kostümü olmuş. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, yorum ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye. Nereye girdim? Bye.